Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk başta ben bunu <coughs> neden yaptım diyorsanız <coughs> zehirlendim gerçekten. Ee, fotoğraf olsun diye geçtim. Benim kameram çünkü ilk başlara girdiği için böyle yapacağım. İlk başta da böyle görebilirsiniz beni. Olması da böyle. Dur şöyle yapalım da. Ağzıma geldi. İçine değil de şu slime belası. Evet, bu slime olmayacak. Hala kanalıma abone değilseniz abone olun, like atın, istek videoları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve size bir şey söyleyeceğim. Ben bir cesaret testi yapmak istiyorum. İkincisi, bu videoyanın yorumlar kısmına ne video istiyorsanız lütfen yazın. Ben ne video çekeceğim hiç bilmiyorum. Lütfen yazın ve beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Ve sizin her videoda sizin istediğiniz olacak arkadaşlar. Her neyse, kanalıma abone olmadıysanız hemen abone olun. Like atın. İstek videoları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Size bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kitaplarıma bakıyorum. Hemen başlayalım. İlk olarak on beş yaşında bir kapta, yazarı Jules Verne, acayip güzel bir kitap. Burada diğer kitaplar var arkadaşlar. Bence güzel. Hep beğeniyorum ben bunu. Fiyatı on lira. Sonra zaman, zaman Hırsızı Clive Barker. Bu hediye olarak da araç araç çıkıyor. Böyle. Bunun fiyatı on altı liraydı. Charlie'nin çikolata fabrikası. Bunun fiyatı on altı ve burada da çok güzel bir şey yazıyor. Size göre çirkin ama Odaklasın. Bu kitabın sahibi. Evet. Uçan Sınıf, bu da güzel bir kitap. Ama <coughs> pardon, Charlie'nin Çikolata Fabrikası kopya çıkmış arkadaşlar. Yanlışlıkla durmuş, durmuş yere. Bir kitabın sahibi arkadaşlar. Bunun fiyatı on beş lira. Bu arada söylemeyi unuttum. Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nın T L'si on altı lira. Zaman haritasının şeyi on kaçtı? on dört liraydı. on beş yaşında bir kap on beş yaşında bir kaptanın fiyatı da on liraydı. Sonra Yalnız Efe, Ömer Seyfettin Neden Efe? Bu da güzel kitap. Bunun fiyatı dört buçuk liraydı. En ucuzu bu. İki Şehrin Hikayesi altı lira kokulu kitap ve çok güzel. Bunu Migros'tan aldım. Bir, bir küçük Osmancık vardı. Hasan Nail Canat. Bu çok güzel bir kitap. Ben bunu çok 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 seviyorum. Fiyatı yedi buçuk, uyumlu. Burada Sol Ayağım diye bir kitap var. Ben bunu çok seviyorum. Bunu öğretmen bana hediye etti. Son kitap da Beyaz Diş. Bu da güzel bir kitap ama çok eski. Bunun fiyatı yirmi. Herkese merhaba arkadaşlar ve görüşmek üzere. Hala kanalıma abone olmadıysanız e, görüşmek üzere, abone olun ve beğenin. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle saç açacağız yapacağız. Hemen malzemeye geçiyorum. Şampuanım var burada benim. Saç spreyim var ve saç kremim var. Yani benim saç kremim ve şampuan, saç kremi markası Yağ Erse ve altı mililitre yağ. Bir kap ve karıştırmak için hemen yapmaya başlayalım. İlk olarak ilk olarak fısfısımızdan istediğimiz kadar çekeceğiz. Ben altı fıs yaptım. Şimdi saç kremimi koyacağım. Ondan da iki, üç, dört, beş. beş tane de saç kreminden koydum. Şimdi çok güzel karıştıracağım. Saç spreyimiz az geldi. Şimdi evet, şimdi şampuanımızdan geldi.
Şampuan, duş jeli kullanmayın. Yoksa saçınızı mahveder. Evet, sıvılaştı. Ben birazcık daha birazcık daha ekleyeceğim. Yani saç, saç e, spreyi. Ben bundan niye koyuyorum? Hem saçım kolaylık yumuşatıyor, saçımı açıyor ve çok güzel kokutuyor. O yüzden bunu koydum. Saç kremi neden koydum? Çünkü saç kremi saçları ağırlaştıran ve kökten uca besler, bakım yapıyor. Altı tane mucizesi var yani. Evet. Şampuanımız, yani saç açıcımız hazır. Ama siz bunun daha çok olmasını istiyorsanız saç, yani, saç spreyinizden bayağı bir koyun. Ama bu malzemelerin herhangi bir marka olabilir. Ama benim kullandığım malzemelerle yapın, çok güzel saçınızı açıyor. Sıvılaşana kadar karıştıracağım arkadaşlar. Ee, bunu benim yeğenim yapmış. O yüzden ben de koydum. Söyledi bana. Aynı malzemelerle yapmış. Ama şampuan ve saç kremi bir de <laughs> neydi bunun adı? Sprey farklı markaydı. Ben de bunlar vardı. Saç kremi, saç saçlı. Bayağı sıvı oldu. Katı olmasını istiyorsanız saç spreyin, saç, aynı saç spreyinden az dökün. Saç kreminden çok, şampuandan çok dökün arkadaşlar. Benim rengim bayağı bir güzel oldu. Yüzümü göstereyim size. Şuraya oturacağım ben. Oturmayı unutmuşum. Evet. Ben birazcık daha uçuk olmasını istiyorum. O yüzden saç kreminden bir tane üç olmuş. Üç şey daha koydum. Saç kremiler katı oluyor. Ama onu böyle sıvı bir yerde ezerseniz, yani hızlı karıştırırsanız eriyor. Eritmeyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Evet, işte benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olun, like atın, istek videoları alt kısmına yazmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.